Çatıda salçalarımız vardı arkadaşlar. Onlara bakayım diye çıktım ama onları kaldırmış annem. Bu reçeller kalmış. Allah'ım ne güzel dene dene gözüküyor çilekler içinde. Harika bir görüntü olmuş. Niye buraya koydu acaba? Güneşe. Güneşte köpürüp bozulmaz mı ısınıp acaba? Evet, bir de bu semizotumuz kalmış. Biber ne varsa hepsini sökmüşler. Burası biber doluydu. Evet, bu bitkiyi tanımıyorum. Şu üzüm kökü. Bir sürü üzüm toplandı zaten. Şu semizotundan biraz toplayayım da kahvaltıya yeriz. Aa, şu yemiş mi şaka? Aa, süper. Bu yemiş arkadaşlar, tanıdıysam eğer onu. Ama bu şeyler tohumluk olmuş. Acaba annem niye topladın der mi ki ya? Birazcık toplayayım yine de neyse. Bunun içinde kalsiyum var diye biliyorum. Semizotunda semizotu, temizotu. Bu iki ismi biliyorum ben. Yöre yöre değişiyor bunun verdiğimiz isim. İşte tavuklara da bakacağım daha. Şeyi keşfediyorum şu an. Şunlar kavun ya da karpuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Onları da tanıdım. Şöyle köklerinden bir şey koparayım diyorum ama bayağı kavun karpuz bitmiş. Neyse, onlara da iyilik yapmış olacağım bunlardan biraz koparak. Şöyle taze yerlerinden alıyorum çünkü tohumluk olmuş bunlar artık. Ay, bu kadar yeter mi acaba? Bence yeter. Şöyle yapayım. Domatesli salatalığın üstüne ben bunları doğrayayım ki, ama içi tohum dolu. Daha tohum dökülüyor ya. Bakın yerlere. Gördünüz mü tohumlarını? Yani tohumluk olmuş gerçekten arkadaşlar. Hemen bir karşılama töreni beni bekler. Annem çıkma kuşum gel. Evet, bizim çatıdaki biberlerin nereye gitti belli oldu arkadaşlar. Tavuklara gelmiş. Ne? Aç değilsiniz, açık değilsiniz. Önünüz yem dolu. Ne istiyorsunuz? Şu poşetleri de alayım. Allah. Eyvah. Ay, ayağıma dolaştı hayvan ya. Yakın mesafe gezme, şu çöpleri atıyordum. Canım benim gel. Özür dilerim canım. Kuşum. Ne işin var benim ayağımın altında kuşum benim canım. Annem ödüm koptu. Neyse basmadım ama iktirdim hayvanı yanlışlıkla. Özür dilerim tatlı kuşum. Ay ay. Yeşilliğe kavuşmuşsunuz. Bunlar yeşile bayılır. Şu koyduğum ekmekleri de dökmüşler. Vahşi hayvanlarım benim. Tosunum sen nasılsın kuşum? Anne seveyim seni. He? Şuradan seveyim şuradan. Bak kık kık diye dönüyor seveyim diye. Annesinin güzel kuzusu. Annem annem canım canım. Kuşucum kuşucum kuşucum.
Senin ibiğinin küçüklüğünü sevsinler kız. Şunun tüylerinin güzelliğine bakar mısınız ya? Keşke benim böyle tüylerim olsaydı. Yumuşacık yumuşacık. Kürklü hayvanım benim. Şuraya bakın özellikle bak. Burayı sevmiyor ama ellemiyorum pek. Bak şimdi kaçtı. Tamam tamam gel. Burayı mı seveyim sadece? Tamam. Burayı sevmeyeyim mi? Bak sevmiyor orayı elimi. Hadi oradan. Gitmiyor da görüyor musunuz mu? Dibimde duruyor. Çünkü beni sev, beni sev diyor. İşte. Annesinin kuzusu. Neyse şu ekmekleri toplayayım ayak altından. Arkadaşlar bu ekmekleri de ara ara ıslatmak zorundayız. Neden? Çünkü hep buğday yiyemezler. Sıkıntıdan çatlarlar. Arada bir ekmek ıslatıyoruz. Pilav getiren oluyor falan filan. Bir de ot koyuyoruz işte. Bunları böyle yaymak mantıklı. Küflenmesin diye. Şimdi bunları yine dökerler de neyse ben ayak altından topladım yine de. Evet oraya attım. İyi canım. Size su katalım. Şu suyu hızlı bir şekilde kirletiyorlar, anlamıyorum ya. Bu poşeti niye böyle koymuş ki onu? Ay. Evet şu suyu dökelim şöyle gelişi güzel. Ayaklarının altına. Belki serinlik gelir. Şu içine koyalım. Evet bu birinci kovamız arkadaşlar. Çekil bakayım kız. Annem. Şu da ikinci kovamız. Onu da buraya böyle gelişi güzel dökeceğim. Evet diplerini gördüğünüz kirli. Gidip yıkayacağım. Bakayım yumurta yapan var mı? Yok. Sabah sabah yumurta bile yapmamışsınız. Boş boş bağırıyorsunuz. Bakın burada ot dolu. Tepside şey dolu. Ne? Buğday. Dur şimdi şunu bırakayım. Ay düştü. Aha. Yumurta yakaladım. Şuradan bir tane yumurta alayım dur. Ay. Bir tanesi bende kalsın, bir tanesi onun olsun. Şuraya koyayım, giderken alırım. Bir yere koyarsam var ya. Gelir kıt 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 kırarlar. Tosun Hanım, Tosun Hanım çekil. Çekil anneciğim. Kık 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 bir şey istedim ama ceviz kabuğuymuş. Evet kovaları her zaman fırçalıyoruz. Evet çeşmemiz de burada arkadaşlar. Şunu bakın su. Şurada hortumumuz. Az bir şey su açalım. Bizi idare edecek kadar. Ay. Evet bekliyor su gelsin. Şimdi iki elle iş yapamayacağım. Temizleyeyim. Evet yıkama işini bitirdim arkadaşlar. Fırçaladım. Bembeyaz oldular. Ve su dolduruyorum. Hayvanların içmesi için.
Toprakla, hayvanlarla uğraşmak huzur verici. Ben şanslı olan az kesimden biriyim. Şehrin ortasında küçük de olsa bir bahçemiz ve hayvanlarımız var. Evet, oldu. Çeşmemizi kapatalım. Şu sinek ısırıkları var ya, berbat bir şey yemin ederim ya. Bir ısırıyor tam 3-4 gün boyunca kaşınıyor ya. Ya 3-4 gün kaşınmak ne demek? Deliyorsun. Geçiversin kaşıntısı. 10 kere yıkıyorsun, şey yapıyorsun. Yok, geçmiyor arkadaş. Alın bakalım size temiz soğuk su. Gel. İçecek mi? Ya. Vallahi çok söyleniyorsunuz. Yemin ederim kaynanam da yok. Kaynanam kadar söyleniyorsunuz. Diğer suyumuzu alalım. Canım, yumurtlamaya mı gidiyorsun? Hadi bakalım. Oy, saçım başım her yere değdi. Üf. Bütün ağaçlara. Şimdi babam ben bunu astım niye böyle indirdiniz demesin. Bunu şuraya geri asıyormuş gibi yapalım. Şöyle takalım. Neyse oldu. Ucu kaldı. Ay. Kamera ters dönüyor sürekli yalnız. Şu şeyi de kaldırayım, fırçamızı. Tavuklar üstünde yapmasın. Evet. Şunu da gölgeye çekelim. Şimdi size tosunumu göstereceğim. Ha, babam gölge olsun diye mi poşete asmıştı acaba buraya? Bak. Bak tosunuma bak ya. Dur şu yumurtamı alayım. Aman görmesinler var ya. Çok beter öterler şimdi. Kalkma ne olur kalkma, çekmek istiyorum. Canım güzel mi? Sanki ağzı tüy varmış gibi ama değil. Aşkım, bütün ilgi senin üstünde. Ne bu sevgi? He? Ne bu sevgi senin üstündeki? Bakın. Ne kadar huzurlu ve kendinden emin. O kadar yaklaştım ama telefonuma da alıştı demek ki. Can kuşum benim. Uykulu kuşum. Sen çok uyuyorsun biliyor musun? Hı? Çok uyuyorsun. Evet, oraya koyduğum suya bir kara tavuk su içiyor şurada. Şu kuaföre gitmeyen. Bu da kuaföre gitmeyen.
Bu kuaförün kendisi bence. Değil mi kuşum? Sen kuaför tavuk olmuşsun ha? Bir ara gel benim de saçım başım tüylerim yap böyle ha? Olur mu? Nasıl bu kadar güzel olabiliyorsun? Ne bu güzelliğin sırrı? Hı? Ne yapayım? Seveceğim. Sevmek istiyorum. Kalk desen de seveceğim. Çok güzelsin sen. Bak şimdi kara tavuk işte. Isıracaktı onu yeminle. Senin huzurunu kıskandı. Senin güzelliğini mi kıskandı? Ne? Ne oluyor ya? Bir gir bir yumurtlamaya çalış da sonra bağır. Bedavadan bağır. Bak ısıracak onu ya. Bak kaldırdı, gördünüz mü? Demin kovaladım, geri gel. Gel annem, ben sana kıyamam, gel bebeğim. Şşt. Ya şurada 2 dakika şunu seviyordum ya senin yüzünden. Otur aşkım. Otur. Otur bebeğim. Şşt. Ya bedavadan bağırdın şu an, yemin ederim ha. Yumurta falan yok. Bak yine kaldırdı onun tüylerini, yoldu hayvanın. Vahşi. Sabahtan sus. Bakın. Evet yat hadi, seni rahatsız ettim. Allah kaçırttım hayvanı, tüh. Yumurtlayacaktı ya. Bir göstereyim dedim. Üf, siyahlar benden korkuyor işte. Sevdirmediler ki hiç kendilerini. Hep bu kahverengi tavuğu sevdiğim için, yani o kendisini açtığı için o bana alıştı. Bunlarda da insanlar gibi böyle bak geri girecek şimdi. İnsancıl olanlar var. Ondan sonra içine kapanık olanlar var falan filan. Bu siyah tavuklar bana hiç yanaşmadı. Bu kahverengi tavuk kendiliğinden insancıl. Ya sus. O bana yanaştığı için alıştı. Üç. Hadi gir gir gidiyorum. Şu 2 adım geri uzaklaşayım da hayvan girsin. Hadi gir kız, gideceğim. Susman lazım. Sabah sabah insanları rahatsız ediyorsun. Yavrum daha çok erken. Bir adım daha uzaklaşayım. Şu kara tavuk giremedi oraya bir. Kim kimi ısırırsa. Hadi sinekler de beni ısırıyor.
Tüh, hayvan huzurunu bozdum, geri tepti. Bir kere çekim yapayım dedim. Girme artık. Bunlar biber yaprağı arkadaşlar. Çatıdaydı bunlar. Kocamanlardı. Çok fazlaydı. Bir dünya biber topladılar. Bu kadar acı sever bir aileden ben acı yemiyorum. O da bir ilginç. Yani yerim de sevmiyorum, yemiyorum. Gerek yok. Neden acıların katını alıyoruz? Acı yemek istemiyorum. Bu beyaz civcivin biri nerede? Ha, o taraftaymış. Aldım, bir tanecik yapmışlar zaten. Valla bir tane. Valla başka bir yere yaptılarsa bilmiyorum, bir araştırayım. Çünkü birbirlerini kaldırıyorlar yerlerinden ediyorlar. Bir bakayım. Bir tanecik buldum, o da kahverengi yumurta. Başka da yumurtamız yok. Evet, giriyor, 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 giriyor. Şurada bakın arkadaşlar. Girecek, girecek, girecek. Hadi gir, hadi gir, hadi gir. Tüh, beni fark etti. Neyse, girecek galiba. Neyse, yaklaşmayın, beni fark edince vazgeçiyor hayvan. Bir bakayım sağa sola ama yumurta yok yani. Ay, kaçırdım o sahneyi, girdi. Bak o girdi diye ötekiler bağırıyor. Şşş, tamam. Şşş. Kızım sabah sabah milletin başını ağrıtma. Geçen gün şu ağacın dibinden birisinden yumurta buldum arkadaşlar. Hayvan yetiştirememiş mi? Kovalamışlarmış. Şöyle bir etrafı gezeceğim şimdi durdur. Evet, yumurta arıyorum. Ne anneciğim? Yumurta arıyorum. Bir tanecik yumurta yapmışsınız dün. Başka da yok. Şimdi ona geliyorum zannetti. O da tedirgin oldu yazık. Evet, şöyle bakıyorum sağa sola. Hatta şurada dolgu ışığı açayım. Flash düşük diyor, neyse. Yok yani, yumurta falan yapmamış kimse işte. Evet, sağa sola baktım iyice. Hiçbir yerde yumurta yok. Sadece elimde bir tane yumurta var. O da bitti işte, o kadar.
Yapmamışlar. Kıyıda köşede olduğunu zannetmiyorum. Hayvanlar büyük olduğu için kuytu köşeye giremezler. Bakayım. Kapının arkasında da yok. Yok yani. Artık bugün yaparlar. Her gün yapmıyor zaten. Bir tavuk her gün yumurta yapmaz. Bir gün yapar, bir gün yapmaz. Bir gün yapar, bir gün yapmaz. Yani bizimkiler öyle gördüğüm kadarıyla. O her gün yapanlar, günde 3-4 tane yapanlar ilaçlı. Bizimkiler gördüğünüz üzere organik. Çok abur cubur yememeye çalışıyorum. Hatta hiç yememeye çalışıyorum ama kreşte biraz abartıyoruz ister istemez. Abur cubur delisi olabiliyoruz. Ama ve lakin sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Organik yumurta dahil. Sabahleyin uyandım. 2 hurma yedim. Bir tane incir yedim. Biraz da ceviz yedim. Aç karnına. Çünkü ben erken kalkıyorum. Herkesin uyanmasını beklerken acıkırsam midem bulanıyor. O yüzden önden bir şeyler atıştırıyorum. Genelde zeytin atıştırıyordum ama bu aralar annem bana hurma aldı. Hurma yiyorum. Çünkü kilo verince biraz böyle besleniyorum. Ki kilom dengelensin. Zaten yazın insan canı pek bir şey yemek istemiyor. İnsan da doyacak kadar yemeyince tekrar acıkıyor. Böyle besleyici takviye gıdalar iyi oluyor ama bazı arkadaşları görüyorum. Vitamin ilaçları içiyorlar <laughs> durduk yere. Bunun 100 kere açıklaması yapıldı, dendi ki eğer kafanıza göre kalsiyum, ek C vitamini bunları kafanıza göre alırsanız doktor önerisi olmadan, sizde eksikliği tespit edilmeden bunlar damarları tıkıyor dedi. İşte atıyorum sizde kalsiyum eksikliği yok ama kalsiyum hapı alıyorsunuz takviye. Ki bunları şeyler satıyor işte. Böyle kozmetik markalar satıyor biliyorsunuz. O kozmetik markalarını alıp kullanan çok var ama işte televizyonda 10 kere açıklaması yapıldı. Damar tıkanıklığı yapıyormuş bunlar. Eğer sizde açıklık yani kalsiyum eksiği yoksa kendi kafanıza göre aldıysanız gerek yok. Kalsiyum neyde var? O ilaçlar da ucuz değil. 800 lira falan. Yani sen 800 lira ona veresiye kadar <clears throat> bir ayda ya da 2 ayda 800 liralık süt ürünlerine para harcasan sana yeter zaten. Yani sütte kalsiyum var ya hani. Bazen saçma sapan şeyler yapıyoruz <laughs> gerçekten. Kendimize iyilik anlamında bu da gereksiz yere kozmetik markalardan aldığımız vitamin ilaçları dahil.
Ama iki tavuk besleseniz, şöyle bir organik yumurta yeseniz fena mı olurdu? Hı? Hele bahçeniz varsa bu fırsatı kaçırmayın bence. Hatta insanların bahçesi yok, özentiden çatısında besliyor. Ne olacak sanki çatıda beslersiniz, bir şey olmaz. Belirli bir alana kum dökersiniz. Kum derken toprak. Toprak dökersiniz. Telle çevirirsiniz. Bir tarafı gölgelik yaparsınız. Olur yani, olmayacak bir şey değil bunlar. Tabii komşularınız bu seslerden rahatsız olmayacak. Ay ben bu sarı civcivleri yerim ya. Oraya oturdular eşelenip. Dur şu yumurta kapısını kapatacağım ya. Bunlar birbirlerini şey yapıyorlar. Üzüyorlar. Şu kara tavuk bütün huzuru bozdu. Halbuki orada iki beyaz tavuk oturmuşlardı. Ya keyif yapıyorlardı ya da şey, ay annem şu ipi gerdirmiş. Gelmiyor arkadaşlar. Bu ip cama bağlı kapıyı açmamız için. De. Kapatsaydım iyi olacaktı. Onlar da belki yumurta provası yapıyordur. Daha yumurta yaptıklarını zannetmiyorum ama. Annem senin sakallarını yerim. Sen neden bu kadar güzelsin? Hı? Şapşikim benim. Dur bak şunun güzelliğine bak. Ay neyse, bugün bir akrabamıza kız isteme merasimi var. Gidip daha ne giyeceğimi ayarlayacağım, ütüleyeceğim falan filan. Hadi görüşürüz kızlar. Size bahçede iyi eğlenceler, iyi oturmalar. Hoşçakalın. Annesinin kuzucuğu, kuşuşu. Kuşuşu. Dur son kez sevecektim ya. Son kez ya, son kez. Bak hiçbir şey yapmıyorum bari. Yalandan bari. Yalandan, yalandan, yalandan. Bağırsa kaçar zaten. Anne. Şimdi şuradaki tüylerini seviyorum ama ben. Çünkü oradakiler yumuşacık. Hadi görüşürüz tatlı kuş.